Evet, çekil sen şunu.
Manzara! Balonlar. Ve bakın çok güzel, harika. Tamam, bir dakika, babama poz vereceğim arkadaşlar. Şu evde çok güzel.
Dam başında sarı çiçek oy oy. Dam başında sarı çiçek oy oy. Buradan kalkıp Ürgüp'e göçek nenni de Feridem. Buradan kalkıp Ürgüp'e göçek nenni de Feridem. Ürgüp'e vardığımız gece oy oy.
Evet dostlarım, sizler için şu anda Ihlara'dayız. Böyle bir sürü bir sürü sizler için deyip girdiğim bir çekişim.
Hak yoluna kurban kesek nenni de Feridem.
Neyse, bozmuyoruz.
Hak yoluna kurban kesek nenni de Feridem.
Dostlarım şöyle daha da bu yol gidiyor.
Hak yoluna kurban kesek nenni de Feridem.
Bizimkiler gidiyor. Ben de arkadan çeke çeke gidiyorum.
Hak yoluna kurban kesek nenni de Feridem.
Şu anda Ihlara Vadisi'ndeyiz. Yani zaten anlamışsınızdır bunu bence. Neyse bakın şurada çay var. Suda olsa kesin burada kötü bir espri yapardı. Neyse. Ama suda yok. <laughs> Gitgide bitmiyor. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Bir kiliseler varmış. Onlara bakarız.
Gidiyorum işte gör oy oy. Gidiyorum işte gör oy oy.
Bakınız doğa harikası.
Hayalda gör, düşte gör nenni de Feridem.
Mükemmel.
Anlatmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz falan. Yalnız şu detaylar çok hoş. Zorla gülümserken ben. Dostlarım, Ihlara Vadisi'nden önce, yani sadece dostlarım izliyor cidden. Neyse. Oradan bir yere gidiyor. Sümbüllü Kilise ve Yılanlı Kilise'yi düştü. Biraz daha düşmüş olabilir. Yılanlı Kilise'yi göreceğiz birazdan ama bunun öncesinde biraz önce gittiğimiz Kapadokya'nın nasıl oluştuğunu bahsetmek istiyorum birazcık. altı yüz milyon yıl önce jeolojik üçüncü dönemde oluyormuş. Yani ona tekamül ediyor. Ve e, Torosların yükselmesi ve e, Kuzey Anadolu fay hattının da sıkışmasıyla birlikte yanardağ patlamış Hasan Dağı. O Hasan Dağı'nın patlamasıyla da orada bir şekiller ilk hal halleri, ilk şeyini gelmiş. Geliyorum be. Bakın şurada köprü var. Yani sonrasında da e, rüzgarla falan o şekilleri almış. Böyle bir hikayesi var. Diker çay bahçesi varmış arkadaşlar ileride. Çay, Yılanlı Kilise şuradan gidiyor. Şu köprüyü geçerseniz şu göstereyim birazdan arkamda. Geliyorum. Yılanlı Kilise'ye gidersiniz. Hala çay devam ediyor bir yandan. Bu şekilde. Arkadaşlar sesi duyuyorsunuz. Şöyle kafe tarzı bir yer var. Çay bahçesiymiş. Şöyle çayın üstünde alanlar var. Şunun gibi. Fiyatları da şurada yazıyor. Birazdan gösteririm. Fiyatlar bu şekil. Biraz önce müzik durdu. Kesin başka bir oyun havası atacaklar. Ha bakın şöyle ortam da var. Not on iki birden önce <laughs> gelmeyin çünkü kahvaltı yok.
Arkadaşlar içerisi de böyle bence <laughs> çok tatlı tonları var. Ağaçaltı Kilisesi bu. Görmüş olduğunuz. Şöyle neyse çıkıyoruz. Şimdilik bu kadar.